Selam selam. Ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını biliyorum. Evet, niye ellerini kapadın Şebnem diyeceksiniz. Ben hepinizi anladım da siz beni yanlış anladınız. Ben herkesi çok iyi anlıyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum, anlatıyorum ama bir türlü kendimi anlatamıyorum ve anladıklarında da yanlış anlıyorlar. Evet, bunu diyenleri duyabiliyorum. Eskiden ben de bunu çok söylüyordum. Şimdi nedir bu yanlış anlaşılmalar, yanlış anlamalar? Şimdi eğer siz kendinizi ifade ettiğinizde karşı taraf sizi yanlış anlıyorsa sizin yanlış anlamalarınız var. Haydi dönüp bakalım mı? Nerede bu yanlış anlaşılmalar? Nerede yanlış anlamalar? Bir, babanızı nasıl anlıyorsunuz? Gerçekten babanızı anladığınızı düşünüyor musunuz? Yoksa babanızla ilgili önünüze koyduğunuz bir resim mi var? O resmi görüp babanızın kendi gerçeğini görmüyor musunuz? İki, annenizi nasıl anlıyorsunuz? Sizi sınırlamalar mı koyuyor ya da devamlı sizi kendine mi çekmeye çalışıyor? Ve oradaki resimle ve annenizin kendi gerçeğini anlıyor musunuz? Anlamıyorsunuz. Anlasanız kendinizi ifade ettiğinizde anlaşılırdınız ve yanlış anlamazdınız. Bir haber dinlediniz, haberi dinliyorsunuz. Haberle ilgili yorumunuz nötr mü? Aa, nasıl öldürdü, nasıl vurdu, ne kadar cani, nasıl yaptı bunu deyip direkt suçluyor musunuz? Ya da devletle ilgili bazı haberler izliyorsunuz, hemen yorumluyor musunuz? Ya hemen böyle ayrıma giriyor musunuz, parti kavgasına giriyor musunuz? Ya da maçla ilgili takımınızı tutup benim takımım senin takımım deyip orada hemen bir koşu içinde misiniz? Yani yanlış anladığınız her şeyin arkasında yanlış yorum vardır. Yanlış yorumu bulduğunuzda yanlış anladıklarınızı bulur, yanlış anlamalardan da kendinizi nasıl yanlış ifade ettiğinizi, çünkü aslında yanlış düşündüğünüzü, yanlış düşündüğünüz için yaydığının ener- yaydığınız enerjinin de yanlış olduğunu ve her şeyi böylelikle ben hepinizi anlıyorum da bir tek siz beni anlamıyorsunuz şeklinde isyanlarda olursunuz. Ne diyoruz? Defalarca aynı şeyi söylüyoruz. Bakıyoruz ona, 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 ona. Sonra o onlardaki olayları nasıl düşünüyoruz?
Kendimize. Ama ben öyle yaptı, ben böyle yaptım. Ama bunu söyledi, sonrasında ben böyle düşündüm. Yani tüm senlerde aradığımız aslında bende. Dönüp o aynayı kendimize çevirdiğimizde burada göreceğimiz sadece ben olacak. Bu ben de aradan çekilecek. Sadece Allah'ı göreceğiz. Allah gibi görmeye, Allah gibi bilmeye, Allah gibi duymaya, Allah gibi hissetmeye. Şu kadarcık minnacık dahi yapsak var ya, hayat eğlence, keyif, hayat olmak demek olacak. Halbuki biz daha kendimizi anlamazken, hadi geçtim onu, insanları yanlış anlarken niye bizi doğru anlasınlar ki? Nötr kalmaya, olanı olduğu gibi kabul etmeye, saygı göstermeye dikkat ettiğinizde kimse kimseyi yanlış anlamayacak. Ah, söylemeden edemeyeceğim. Şimdi biz maddesel dünyadayız ya, ruhsal varlıklarız. Bu ruhsal varlık bedene girdi ve maddesel dünya. Bu maddesel dünyada illa göreceğiz, illa duyacağız, illa bileceğiz ya. Sistem şöyle diyor, ilahi sistem. Sen birilerini yanlış anladığında, birilerini yargıladığında, birileriyle ilgili dedikodu yaptığında ve birileriyle ilgili karar verip tık boynunu kesip attığında, idama getirdiğinde buna nasıl bunu gösterebilirim? Parasını alırım, onu maddi zorluğa sokarım, olmadı mı? Ekmeksiz bırakırım, Allah'ını hatırlasın, kendini hatırlasın diye. Onun için hiç yargılamayın. Yargıladıkça hep sizden para gidecek. Başka türlü anlamıyoruz. Nasıl anlayacağız bu maddi dünyada? Ya evimiz gidecek, ya arabamız gidecek, ya kocamız, ya karımız gidecek, ya bırakılacağız. Maddi dünyada illa göreceğiz ya. Allah da diyor ki sen neyi benim üstüme koyarsan, benim dersen, benim alıp bir de onun üzerine sınırlamalar koyup onu kendine bağlamaya çalışırsan, işte orada ben sana maddi dünyada zayıflatırım. Yanlış anlamanı gör, yanlışlarını gör, kendini gör, beni gör ve bana dön diye. Yüce Allah ona dönmemizi istiyor. Çünkü zaten bu yoldan geçiyoruz, gidiyoruz. Peki gelin hakkını verelim oyunun. Hiçbir şeyi yanlış anlamayalım. Gördüğümüz gibi bakmayalım. Resmin arkasını görmeye çalışalım. Bugün ona, yarın bana diyelim. Ve aynı şeylerin bizim çocuklarımızın, bizim sevdiklerimizin, bizim kendimizin başına gelebileceğini düşünelim. Kuantum alan der ki, ne düşünürsen osun, ne düşünürsen onu yaratırsın. Ne düşünürsen ve aynı hareketlerle, aynı seçimlere ve o seçimleri değiştirmezsen, o hareketleri hep aynı yaparsan, aynı düşünceler, aynı seçimler, aynı karakter, aynı... Ay çok banal, hep aynı aynı. E biz bu dünyaya hep aynı olmak için gelmedik ki. Evet, yanlış anlamayalım. Yanlış anladıklarımızdan da özgürleşelim. Çok önemli. Çünkü yanlış anladıklarımızdan sınava çekiliyoruz. Amanım dikkat, benden demesi acizane bir kardeşiniz olarak şuraya bir kırmızı ünlem koymak istedim. Görüşelim sonra yine.